Mi var? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Ben bir gibisiyim.
Ya durun bir. Ben bir uzaylıyım.
Biliyorum.
Bak bak kafamı çevireceğim.
Sevgili mi? Merhaba. Ben bir uzaylıyım. Benden korkun.
<laughs> Böyle. Çok uykum geldi lan. Sürekli burada dikil dikil ha. Pisliğimiz çıktı bizim de. Biz de insanız lan. Öf be üf. Ne olacak benim bu halim bilmiyorum. Düşün düşün nereye kadar anam? Bilmiyorum ya. Ah, bir şey buldum. Çok güzel bir şey.
Öksüren bir çocuk.
Her neyse. Öpücük atacağım. Herkes tamam. Herkese öpücükler. Wow, ben Noel dayıyım.
Bu bir uyuyor.
Bu bir oyun.
Gücün yetiyorsa vur vur yiyorsa.
Ay karım da geliyor. Karım geliyor. Bak bak karım geliyor. Öpme. Öpme senden ya. Yeni yaptım makyajımı bozdum. Bak görüyor musun? Aa, öpme diyorum. Ay ben seni ya.
Yeni yapmışsın makyajını.
Ay ben seni. Ama ne yapayım kocacığım ya. Seni çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Ne kocası lan? Kızım yaşında bir kızsın. Neyse. Neyse. Her neyse. <coughs> Tıdın. Bir ampul yandı. Evet. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Neden ben bunu başkasıyla evlendirmiyorum? Evet. Ben çok güzel bir eş olabilirim. Evet. Çok güzel bir eş olabilirim. Öyle mi? Öyle mi? Okey. Ben istemiyorum baba. Ama hey, sizi döveceğim. Pop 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 pop. Çu. Wow. Pop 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 pop. Sizi döveceğim. Bam bam bam. Oh yeah yeah. Wow, çok eğlenceliydi.